Merhaba, merhaba, merhaba YouTube. Yine ben, yeniden ben ve ben. <laughs> Manidar bir açılışla açılış yapmak istedim. Evet, bugün Manifest'le ilgili video yapmak istedim. Uzun zamandır bir şey paylaşmıyordum Big Five'dan sonra ve yeniden sosyal medyada, YouTube'da bir şeyler paylaşmak istediğime karar verdim ve bu Snap şarkısı da bana bol bol enerji verdi. Instagram'dan olsun, TikTok'tan olsun DM'den yazıyordunuz. Abla neden bıraktın tepki videolarını, seninle kavga etmeyi, sana hakaret etmeyi <laughs> çok özledik falan diye. Ben de dedim ki fırsat bu fırsat. Snap şarkısına o kadar yükseldim ki yeniden bir şeyler yapabilirim diye. Ama bu süreçte yeniden içerikler paylaşacağım, manifest şarkılarına tepki vereceğim ve Manifestivale gidiyorum biliyorsunuz. Oradan yine vlog gelecek. Bu sefer tecrübelendim. Daha güzel bir vlog yapacağımı düşünüyorum. Bunların hepsini yapacağım. Manifestivale hazırlık makyaj videoları da gelecek. Saç modellerimiz, renkli makyajlarımız, bir sürü sticker falan aldım. Rusya'dan falan da böyle garip neonlu bir şeyler aldım. Onları denediğim videoları da yapacağım ama bana abone olup, yorum yapıp beğenmezseniz ben bunları nasıl yapayım? <laughs> Evet arkadaşlar, o yüzden abone oluyorsunuz, beğeniyorsunuz, bana destek alıyorsunuz. Birlikte bu platformda yorumlarda birbirimizin saçını başını yolduğumuz, hakaret etmediğimiz, saygı sınırlarını açmadığımız ama manifestle ilgili her şeyi konuştuğumuz bir kanal haline geliyor burası. Tabii ki sizin de destekleriniz olacak. Bütün hepsi. Tamam. Şimdi Snap şarkısı bir yandan buradan önümde açtım. Başlayayım istiyorum. Onu yorumlayayım, neler düşündüm. Sonrasında da genel olarak manifestle ilgili yorumlar yapacağım. Uzun zamandır dediğim gibi video çekmediğim için bu konularla ilgili video çekeceğim. Hadi başlayalım. Şimdi Snap'i önümde açtım dediğim gibi az önce de. Burada dönsün sessiz bir şekilde, ben de oradan hatırlayayım yani ne olduğunu. İlk başta giriş zaten Zeynep'in rapiyle giriyor. Ya ben rapte Zeynep'e çok alışmış durumdayım ve sana alkış yok, finger snap. <laughs> Yani çok güzel bir giriş. Oradaki mimiği, o ya bayıldım girişteki mimiğine ve böyle <laughs> kameraya göstererek yürümesine de bayıldım ve bunun videosunu çekmek istiyorum ve birileri mutlaka bunun videosunu çekmeli diye düşünüyorum. Klip çok sade. Klip sadece bir festival alanında sahnede kızlar dans ediyorlar ve etrafında insanlar dans ediyor. Çok sade. Ya bu sadelik normalde benim çok istemeyeceğim bir şey. Manifest'in daha iddialı olmasını istiyorum. Ama bu sadelik çok yakışmış. Ben çok başarılı buldum. Çok sıcak geliyor. Yani gerçekten böyle Fanta Festivali gibi böyle havalar, böyle yaz festivali havası gibi geliyor. Kaldı ki zaten kola reklamı alınmış burada.
Ben de bunu söyledim, reklam değil yani bu arada. <laughs> Neyse. İnsanlar bundan rahatsız olmuş bu arada. TikTok'ta falan böyle baktım işte yeter artık kola reklamı falan. Ben daha önce Getir ve Penti reklam yerleştirmelerinden Getir'den çok rahatsız olmuştum. Çünkü çok logo logo ve çok fazlaydı. Penti'den o kadar rahatsız olmadım. Çünkü sadece hani bacaklarını ve çoraplarını gösteriyorlardı kızların. O yüzden hani çok rahatsız olmamıştım. Kola'dan da rahatsız olmadım. Çünkü böyle bir yaz havası vesaire. Ama tabii ki hani bu ürün yerleştirme olmasa çok daha güzel olur. Olmak zorunda mı? Hani maddi olarak bunu düşünüyorum. Olmalı mı? Bunu hani emin değilim ama tabii ki olmasa tadından yenmez. Ama yine de bana dediğim gibi çok fazla batmadı. Bu konuda marka ve ürün yerleştirme konusunda siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Ondan sonra stil olarak arkadaşlar Kısmetse Olur'daki şey gibi ben <laughs> ilk günden beri Mina dediğim için kendimle gurur duyuyorum gerçekten. Yani ilk günden beri ben Mina'yı biliyorsunuz çok seviyorum. İlk başlar, yani bu konuyu konuşacağım. Bu konuyu Big Five süresince bu manifestteki kızlara ne düşünüyordum? Şu anda ne düşünüyorum? Bunu videonun snap yorumu bittikten sonra konuşacağız ama <laughs> gerçekten Mina'nın burada olması beni çok mutlu ediyor ve o klipteki o saçlar, o kıyafet, yani tam bir Fortnite karakteri değil mi? Özellikle o tekme atma anı var ya, böyle defol git <laughs> tekme atma anı tam bir Fortnite dansı. Al Mina'yı, Fortnite'ın reklamını yapıyorum şu an bayağı <laughs> galiba. Neyse, al Mina'yı bu kostümüyle, kıyafetiyle koy, o dansıyla. Fortnite sana Fortnite buradan da duyurulur bir Türk karakter. Nusret'ten sonra Mina neden olmasın diyeyim. Evet. Ama Mina'nın bu yaratıcı, bu güzel kostümünün yanında diğer kızlarınki o kadar benim hani dikkatimi çekmedi açıkçası. Yani normal, yine güzel, yine her zamanki gibi Manifest'in alışkın olduğumuz kıyafetleri. Ama böyle farklı şeyler denenmesi çok güzel diyebilirim. Esin'in üzerindeki o puf, Esin'in böyle biliyorsunuz o böyle fluffy. <laughs> Sunny side up moment geldi yine bana arkadaşlar. <laughs> Duygu Özaslan'a buradan selam olsun. Bu eteğine bu ne denir ya buna? Fluffy diyeceğim işte, fluffy tüylü tüylü kabarık şey giymiş ya. Giydirilmiş ya. Neyse. <laughs> Cut. Klip benim inanılmaz hoşuma gitti. Ya danslar, o ritim. Mesela hani şöyle düşünelim. Zamansızdık ilk başta. Mesela hani bu ritim sandım hep birlikte kalacağız gibiyken bu şarkı manifest ya manifest. Hani böyle olunca hani arada bariz bir böyle coşma farkı var. Tabii ki zamansızlığı da çok seviyorum. Ario'yu da çok seviyorum ama bu Snap'in enerjisi, yani tek istediğim festivalde böyle deli gibi zıplayıp manifest ya manifest ya ve bu şu <laughs> Bu kol hareketi benim çok hoşuma gitti ve bunu acilen öğrenmem lazım ve bunu öğrendiğimiz videolarda çekmek istiyorum sizle birlikte. Bana ulaşın. Birlikte FaceTime yapalım. <laughs> Bana şunu <laughs> öğretin yani, sıfır yani. Bunu öğrenmek istiyorum. Neyse. Ya danslar çok hoşuma gitti. İnanılmaz böyle slay. Böyle bir twerk yapılacak da bir şarkı gibi. Gerçekten gerçekten bayıldım. Sueda'nın ve genel olarak Sueda'nın ve Lidya'nın şarkılara girişinde o yani bayılıyorum. Yani Lidya'nın ve Sueda'nın şarkıya girip o şarkıyı mükemmelleştirmesi artık yani bu Snap'te benim için son nokta. Lidya'nın girdiği yerde geberdim. Bunu söyleyebilirim. Hilal çok şarkı söylemedi değil mi? Yani Hilal burada çok fazla sesini duymuyoruz. Ama Hilal'in enerjisi çok güzel burada. Ve şöyle bir Dua Lipa dansı gibi şöyle bir dans yapıyor ya burada kalçasını sağlayarak. O ana bittim, bittim, bittim. Geberdim yani diyebilirim. Ay Allah'ım, o kadar güzel ki. Dediğim gibi sonrasında böyle liseli gibi giyindikleri böyle gömlek falan <laughs> giyindikleri bir an var. Zaten orası da çok güzel. Çok beğendim genel olarak. Yani bu arkadaşlar şu anda bu videoyu çekerken yarım milyondan fazla izlendi. Daha 24 saat olmadı. Ve trend videolarda Snap. Yani umarım daha da binlerce milyonlarca izlenir diyorum. Manifest'ten böyle hep bu ve Snap ve üstüne koya koya gitmesini temenni ediyorum. Allah'ım amin. <laughs> Evet. Şimdi Snap yorumlarım bu şekilde ama bir şöyle genel yorumlara geçerken de yine geçişimi şöyle yapmak istiyorum. Big Five süresince bu 6 kıza ne hissediyordum? Şimdi ne değişti ya da ne değişmedi? Aynı kaldı. Bunu konuşmak ve tartışmak istiyorum sizlerle. Sizler de yorumlara bu 6 kız hakkında ne düşündüğünüzü yorumlara yazın. Tabii ki dediğim gibi saygı çerçevesinde. Buna karşı insanların şöyle bir yorumu var. Ay artık bırakın manifest grup oldu. Artık ay şöyle mi olsaydı böyle mi olsaydı diye tartışmayın diyor insanlar. Ama ben böyle düşünmüyorum. Hakaret ve kötü yorum, yani kötüden kastım yani gerçekten bedenleri hakkında kızların kişilikleri hakkında vesaire kötü yorum, hakaret edilmediği sürece bunun tartışılması da manifesti gündemde tutar. Bu da böyle bir bilgi. <laughs> O yüzden bunları tartışmak benim hoşuma gidiyor açıkçası. Şöyle mi olsaydı böyle, sen Sueda'sın ben buyum falan diye bunları böyle hepsi grubu gibi zamanında tartışmak benim hoşuma gidiyor. O yüzden başlayalım. İlk başta Lidya ile başlamak istiyorum. Biliyorsunuz Lidya vokal elemelerinde 3 kalpi söylemişti hepsiden ve ben onu görür görmez, Lidya'yı görür görmez zaten bu grupta olacağını biliyordum, düşünüyordum. Ama istiyor muydum? Yarışma sürecinde daha başka favorilerim vardı. O yüzden Lidya'yı koymamıştım. Bazen koyuyordum, bazen koymuyordum. Eski bölümlere bakabilirsiniz kanalımdan. Ama Lidya'nın ilk geldiği andaki halini hatırlarsınız. Şuraya koyarım. Oradaki halinden sonra manifeste aldıklarında böyle o acıyor tarzı bir Lidya'ya dönüştürdüler karakterini. Bu dönüşüm bana çok doğal gelmedi. Lidya'nın tabii ki hepsinin tarzı değişti, stilistleri vesaire var, daha da değişecek, bir sürü şeyler deneyecekler. Ama Lidya'ya o karakter sanki çok oturmadı. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Belki tam tersi. Hayır hayır, Lidya tam bir pembe kız diye düşünüyorsanız bunları yorumlarda tartışalım. Bana öyle hani çok oturmadı gibi geldi. Ama Lidya'nın en başından beri sesini beğeniyorum ve Lidya'nın dediğim gibi Lidya şöyle Big Five süresince Lidya'nın sesinden çok sıkılmıştım. Hatta böyle of çok sıkıldım yeter ve Gülçin çok övüyordu böyle Lidya'yı sürekli. Çok sıkılmıştık en başından beri, böyle bir grafiği, düz bir grafiği var gibiydi. Ama Manifest'te Lidya'nın gerçekten sesini duymaya bayılıyorum yani. Ve onu izlemeye de bayılıyorum. Çok tatlı. Burada benim için böyle bir değişim oldu Manifest'ten sonra Lidya için. Daha sonra Esin'e gelelim. <laughs> En tartışmalı ismimiz biliyorsunuz Esin Manifest grubunda. Birçok insan linçliyor, istemiyor. Benim için şöyleydi. Big Five süresince Özden'le yaptığı düello anına kadar benim çok dikkatimi çekmemişti Esin. Öngörüde benim gibi olun. <laughs> Daha sonra Özden'le düellosunda Esin'in sesi hiç beklemediğimiz kadar iyi gelmişti ve biz hepimizi şok etmişti Esin. Ve ondan sonra da birazcık Tolga Bey'in karakter manipülasyonundan sonra insanlar Esin'in karakterine dikkat etmeye başladılar. Ben de öyle. Karakteri çok dikkatimi çekmemişti Esin'in o zamana kadar ama Tolga Bey söyledikten sonra işte bizim için en iyi karakter adayı dedikten sonra dikkat ettiğimde gerçekten çok enerjik, çok pozitif, gerçekten gruba çok iyi enerji verebilecek bir insan olduğunun farkına vardım ben de ve grupta istemeye başlamıştım. Ama sonrasında ses, vokal performanslarını izledikçe Esin'e yok ya, hani sesini çok beğenmediğim için yok ya olmamalı diye düşünüyordum. Sonrasında biliyorsunuz zaten final zamanı Big Six yapıldı. Big Five ve Esin'i de manifeste dahil ettiler. Şimdi bazı insanlar çok kötü yorumlar görüyorum. İşte gitsin bu olmasın falan diye. Yani böyle bir şey yok. Evet, sesini ben de beğenmiyorum. Hala beğenmiyorum. Ama yani bence bu 6 kişi artık tamam. Ve hani zaten birinin girip çıkacağını düşünmüyorum artık. Sözleşmeler yani bilmem neler olmuştur ama yani tamam arkadaşlar, yani Esin var. Yani çok beğenmiyorsanız da dinlemezsiniz, izlemezsiniz. Sadece şeyi sevmiyorum ben de. Esin'in sesinin güzel olduğunu kanıtlamaya çalışıyorlar bize. Bence buna hiç girmemeli yapım. Esin zaten main dancer. Biz bunu kabul ettik bu şekilde ve <laughs> biz bunu kabul ettik. Neyse bana bak hele.
Neyse işte o yüzden Esin'i ben zaten çok seviyordum. Sadece grupta olmasını istemiyordum. Şu an olmasından gayet memnunum. Ama şimdi bir başka bir şey gelecek. Esin'i mesela gruba enerji vereceğini düşünüyordum. Enerji veriyor. Ama beni çok şaşırtan bir isim var. Ona geleyim. Ben Esin'den çok daha fazla enerji verdiğini düşündüğüm bir isim var. Hilal. <laughs> Benim diğer videolarımı izleyen insanlar şu anda cinnet geçiriyorlar ve bana şoklar bence. Biliyorsunuz benim Big Five süresince ben Hilal'den pek haz almıyordum ve birçok insan da böyleydi. Hilal bana itici geliyordu. Çünkü çok hırslı ve hırsından dolayı da hırsı ve egosu gibiydi. Yani özgüveni birleşince ego gibi gözüküyordu ve bu insanlar buna itiliyordu. Ben de hatta hani gerçekten böyle miydi? Uzun süre sonra tekrardan Big Five'ı açayım, Hilal'in sahnelerine bakayım. Hani yoksa hani ben mi itildim durup dururken, yoksa gerçekten böyle mi diye baktım. Ve gerçekten öyleymiş. <laughs> Ben de öyleyim arkadaşlar. Bir yarışma olduğu zaman ortada hırsımdan ya da işte böyle şeyimden çok itici gözükebiliyorum. Ve tiyatroda da arkadaşlarım mesela böyle bir disiplinli bir şekilde oyun çıkarmak istediğimiz zaman da yine Hilal gibi böyle bir karaktere bürünüyorum. İnsanlar benden nefret ediyor. <laughs> Böyle olunca o yüzden Hilal'i çok iyi anlıyorum. O da mühendislik okuyorum zaten. Ben de mühendislik mezunuyum. <laughs> Kendime pay çıkarmaya bak hele. Neyse. Yarışma sürecinde böyle bir itici geliyordu bana dediğim gibi. Bu yüzden de onu grupta istemiyordum. Hatta bayağı istemiyordum yani. Umarım olmaz diyordum. Ama şimdi bu yarışma süreci bitince bu Hilal böyle bir hırsından, yani bu yarışma olayı bittikten sonra bir rahatlayınca Hilal, o yarışmacı Hilal değil artık rahat ve grupta olan bir Hilal'i görünce ben aşık oldum arkadaşlar. <laughs> Ben Hilal'in bu enerjisine, bu dansına bilmem ne, zaten canlı da izledim ya lansman konserinde ve o zaman da söylemiştim. Hilal'i canlı izlemek bambaşka bir şey diye. Ama şu anda benim için gerçekten inanılmaz bir enerji ve çok komik, çok gülüyorum. Bir tane videosu var ya Big Five süresince de kendini buliliyor böyle falan. <laughs> Onu da mesela böyle dönüp dönüp izleyip inanılmaz gülüyorum yani. Mesela beni tam ters köşe yapan, ön yargılarımı yıkıp yıkan kişi Hilal'dir arkadaşlar. Yani Big Five sürecinde sevmediğim ama Manifest'in içerisinde şu an bayıldığım enerjisine, Esin'den daha çok bayıldığım bir karakter olarak bunu söylemek istedim. Gelelim Sueda'ma. <laughs> Sueda'm diyorum. Big Five yarışmasında yine Sueda biliyorsunuz Aslı ile birlikte sonradan girmişti yarışmaya. Aslı böyle çok enerjik ve özgüvenli girerken Sueda böyle birazcık daha çekingen, böyle saçı da örgülü falan böyle biri olarak girmişti ve ben arkadaşıma demiştim ki <laughs> bu kız haftaya elenir. Yine öngörüde benim gibi olmalısınız.
<laughs> Ondan sonra işte Sueda'nın sesini ve dansını izlemeye başladık. Ondan sonra hepimiz bir hafta sonra zaten wow demiştik. Ve o bir hafta sonra Sueda, Sueda, Sueda sesi de çok güzeldi dedik. Ve Sueda'nın manifeste olmasını zaten yani manifest olduğunu bilmiyorduk da işte grupta olmasını en başından beri istiyordum aslında diyebilirim. Yani en baş değil de bir hafta gecikmeli istiyordum diyebilirim. Ama Sueda'nın mimikleri mesela o süreçte beni çok rahatsız ediyordu. Hatta yer yer güldürüyordu beni. Şu an o mimiklerinden, o hani çok büyük, egzajere <laughs> edilmiş o mimiklerinden şu anda eser yok. Çok güzel ve çok temiz ve mükemmel diyebilirim. Ve Sueda'nın şarkıya girdiği yerlerde geberiyorum diyebilirim. Ve gelelim benim en başımdan beri <laughs> sevdiğim Mina'ma. Biliyorsunuz ben ilk Mina'nın elemelerinde, vokal elemelerinde Big Five'da Mina demeye başlamıştım bile. Ama tek argümanım şuydu: saçları turuncu grupta olmalı. <laughs> Hani bir tane sarışın olur, bir tane esmer olur, bir tane turuncu olur diye onu öyle koymuştum. Sonra Mina'yı tanıdıktan sonra tamam dedim, Mina olmalı. Sonra işte elendi, ben krizler, bilmem neler, videolar, hatta bunu paylaştım. Hatta Mina Instagram'da yorum yapmıştı. <laughs> Bunu da artık Manifest grubunun bir üyesi benim yorum yaptı yani falan diye ortamlarda prim kasıyorum. Neyse, Mina'nın da olmasından çok memnunum. Mina hakkında da insanlar yaşı büyük bilmem ne falan diye böyle yorumlar yapıyordu. İşte çok büyük kalıyor bilmem ne diye. Arkadaşlar ya bu yaş takıntısı nedir sizlerde ya? Bakın Beyoncé'lere, Shakira'lara sizce hani yaşını gösteriyor ama hani bana da geliyor, diyor ki mesela Manifest grubu hakkı bana da birkaç insanlar gördüm böyle sosyal medyada yorum yapıyorlar. Sen işte teyze yorum yapma bilmem ne falan diye. Hani şunu söyleyebilirim mesela Mina ile benim aramda sanırım 4 yaş var. 3 yaş, ben 29 yaşındayım. 3 ya da 4 yaş var. 26 mı 25 yaşında mı bilmiyorum Mina. Mina ile Sueda arasında da 5 yaş falan, 6 yaş falan var hatta yani. Hani ben teyzesiysem Mina'nın, Mina Sueda'nın teyzesi mi oluyor yani aynı grupta? Ne alaka yani, anlatabiliyor muyum? O yüzden hani böyle ve benim aramda o kadar yaş yok yani. <laughs> Bana da böyle yaş shaming, age shaming yapmayın yani. Neyse ve insanlara da yapmayın. Rahat bırakın artık. Mina'ya da yapmayın. Grupta da gayet çok genç, enerjik olarak da çok slay duran bir insan. <sighs> Nasıl konuştum ben öyle böyle car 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 car. Neyse. Ondan sonra gelelim Zeynep Oktay'a. Ben hiçbir zaman Big Five süresince Zeynep Oktay'a çok yükselmemiştim. Hatta Big Five'ımıza oy verdiğimiz zamanlar Zeynep Oktay'a da oy vermemiştim. Benim için rapper Ayça'ydı. Yani birçoğumuz için öyleydi. Ama Zeynep Oktay'ın ama sesinin o aslında biraz daha pes sesi grupta Zeynep Oktay taşıyor ve rapper'la biliyorsunuz. Öyle değildi.
Yavaş yavaş keşfetmiştik. Son zamanlarda keşfetmiştik. Ben Zeynep'in sesini duymaktan da aşırı derecede memnunum. Sadece bazı noktalarda çok fazla böyle soğuk buz küpleri <laughs> yani çok böyle soğuk karakter yaptığı zaman böyle nasıl söyleyeyim ona ekstra ekstra böyle söz yazıldığı zaman o Bir Hayal filminde falan bazen şey olabiliyor ama o ne oyunculuktu ya. O bu arada oyunculuğunu beğendim yani. Fena değil. İlk bence projeleri olmasına rağmen gayet beğendim. Sizler ne düşünüyorsunuz? Big Five süresince kızlara karşı tepkileriniz, hisleriniz nelerdi? Şu anda ne hale geldi? Bunu öğrenmek çok istiyorum. Ya da işte Manifest'te ne olsa sizi çok etkiler ya da Snap şarkısıyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Bunları da öğrenmek istiyorum. Dediğim gibi takip etmeyi, abone olmayı, videoyu beğenmeyi sakın ama sakın unutmayın. İlerleyen zamanlarda dediğim gibi festival için saç makyaj yapacağımız birlikte ve sohbet edeceğimiz videolarımız olacak. O yüzden sizlere görüşürüz diyorum. Yine.